Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Dolorin Cold 30 tablet hakkında detaylı bilgiler sunacağız. Bu ilaç nedir? Ne için kullanılır? Nasıl kullanılır? Yan etkileri ve ilaç etkileşimleri nelerdir? Başlamadan önce abone olmayı ve içeriği beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Dolorin Cold nedir ve ne için kullanılır? Dolorin Cold, parasetamol, pseudoefedrin hidroklorür ve klorfeniramin maleat içeren bir kombinasyon ilacıdır. Soğuk algınlığı ve grip semptomlarını hafifletmek için kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Soğuk algınlığı ve grip semptomlarının giderilmesi. Burun tıkanıklığının açılması ve sinüslerin rahatlatılması. Boğaz ağrısı, baş ağrısı ve kas ağrılarının hafifletilmesi. Hapşırma, burun akıntısı ve göz yaşarmasının azaltılması. Bu ilaç, yalnızca doktor önerisiyle kullanılmalıdır. Nasıl kullanılır? Genellikle günde 3-4 kez bir tablet alınır. Bol su ile tok karnına alınması önerilir. 24 saat içinde 4 tabletten fazla alınmamalıdır. Uyku yapabileceğinden, araç ve makine kullanırken dikkat edilmelidir. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız, şiddetli baş dönmesi ve sersemlik, mide bulantısı ve kusma, kalp çarpıntısı ve yüksek tansiyon. Bu belirtilerden biri görülürse hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Yan etkileri nelerdir? Hafif yan etkiler. Hafif mide bulantısı, baş dönmesi ve sersemlik. Hafif ağız kuruluğu. Ciddi yan etkiler. Aşırı huzursuzluk veya uyku hali. Kalp ritim bozuklukları. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve boğazda şişme. Karaciğer hasarı belirtileri, sarı cilt, koyu renkli idrar. Ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurun. İlaç etkileşimleri nelerdir? Diğer soğuk algınlığı ilaçları ve antihistaminikler fazla uyku hali yapabilir. Alkol ile birlikte kullanılmamalıdır. Kan sulandırıcılar, varfarin, aspirin gibi kanama riskini artırabilir. Tansiyon ilaçlarıyla etkileşime girerek kan basıncını yükseltebilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri değerlendirin. Dolorin Cold aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Şiddetli uyku hali veya aşırı huzursuzluk. Kalp çarpıntısı ve kan basıncı değişiklikleri. Şiddetli mide ağrısı ve kusma. Bu belirtilerden biri bile varsa, acilen sağlık kuruluşuna başvurun. Önemli bilgilendirme. Bu içerik, genel bilgilendirme amacı taşımakta olup, tıbbi teşhis veya tedavi yerine geçmez.
İlacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Olası yan etkiler ve ilaç etkileşimleri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Kullanım sonrası beklenmeyen bir durumla karşılaşırsanız hemen doktorunuza başvurun veya acil sağlık hizmetlerinden destek alın. Bu içerik, tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Hiçbir şekilde ilacın üreticisi, satıcısı veya herhangi bir sağlık kuruluşuyla ticari bir işbirliği içinde değildir. Ürünün resmi kullanım talimatları için Sağlık Bakanlığı onaylı prospektüsü okuyunuz veya doktorunuza danışınız. İçerikte sunulan bilgilerin hatalı, eksik veya yanlış anlaşılması nedeniyle oluşabilecek herhangi bir sağlık sorunundan içerik üreticisi sorumlu değildir. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.